Herkes korkuyor senden. Herkes nefret ediyor senden. Arkadaşların bile sevmiyor seni. Ben bile, ben bile, ben bile, ben bile.
Asuda yaban gül olur, yar yar gül olur, yar yar gül olur.
Kavuşamayanlara hasret diyorum. İstanbul'a kasvet çöküyor.
Ben seni sevmeyi değil beklemeyi göze almışım. Sen ne diyorsun?
Beni bırakıp gitme bir yere, gidersen unut.
Olmayacağını biliyorum ama
Yine de gönlüm gitmeye razı gelmedi.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana
Senin sana çok yalvarmıştım, kapında ağlamıştım, bir tek sana yanmıştım. Senin pabucunda ama isteseydim ellisi.
Bomboş bir hayat ve yine masam süslü kadehlerle. Biraz demli kafam çünkü aklıma gelmişti babam, saatlerce içtim.
Bir kara gözlüye vurgunum Ankara, yüreğim yara, bu bahtım kara, yansın Ankara.
Bu gece yakmadan ömrümü ölmeyi diliyorum. Kül olmuş o sayfalarda adım olmasın siliyorum. Sen ki
Tedirginim. Sanki son zamanlar ölüme gidiyorum. Cennet ölmeden de görünebiliyormuş. Gördüğüm ne resim söylesin biri.
Öbür tarafta bir adalet var. İlla ki görüşürüz. Merak etmeyin.
डरता नहीं मरने से कभी डरता नहीं।
Saçmalama ne olur. Anlamasan da beni.
Alo. Ne zaman başlar hocam?
Ne oldu, hayırdır, bir yere mi yetişeceksin?
İşim var kızım, toplantıya gideceğim, acelem var.
Acele işe şeytan karışır yalnız, dikkat et.
O zaman bir şeye de karışma canım.
Borcu nedir arkadaşım? Çok, sen mi ödeyeceksin? Ya çocuğu bırakırsanız yarın o ödeyecek. Bırakmazsam siz ödersiniz.
Geç kalınmış gibi değil de artık gerek kalmamış gibi.
Ne yapacağını bilmediğin zaman duracaksın. Sessiz sessiz bekleyeceksin. Ki karşıdan bakanlar, ulan bu sessiz sessiz duruyor, kesin büyük bir şey planlıyor desin.
İçinde biten gonca
Anlamadım. Lan sen kimsin bana kendine gel diyorsun? Ben kim miyim? Kimsin? Ben. Kimsin lan?
Ne oldu sana, sen nasıl bu hale geldin?
Bana ne olabilir ki? Bana hiçbir şey olmadı.
Uyumaz, ağlamaz, nefes alıp vermez, üzülmez, gülmez, korkmaz. Bana ne olmuş olabilir ki?
Darıdayım, yalanım yok.
Burada hasret metan gazı, koca otobüsünün arkası. Kimin yarasına nasihat dalı. Yanın bahçe değil.
Kurtla dostluk da yapılır, düşmanlık da yapılır. En baba karşı karşıya gelip seni boğacağı günü bekler. Ama çakalla dostluk yapılmaz. Her zaman sırtından vuracağı günü bekler.